Ecobor ailesinden herkese merhabalar. Ben Ziraat Mühendisi Burak Karhan. Bugün sizlere meyve ağaçlarında budama sonrası gübre uygulamasından bahsedeceğim. Budamadan sonra Ecobor uygulaması ile ağaçlarınızda yeni dal ve sürgün oluşumunu teşvik edip meyve gözü oluşmasını sağlayabilirsiniz. Bununla birlikte yeni ürünümüz olan NutriCopper'ı da karıştırarak kullandığınızda budama yaralarını kapatıp herhangi mantar ve bakteriyel hastalıklara karşı önlem ve koruma sağlamış olursunuz. Ayrıca Ecobor ailesi olarak her zaman ürünlerimizin ve çiftçilerimizin arkasında olduğumuzu belirtmek isteriz. Ücretsiz danışmanlık hizmetimiz, saha ziyaretlerimiz ve 7/24 ulaşılabilir ziraat mühendislerimizle siz çiftçilerimizi desteklemeye devam edeceğiz. Ürünlerimizle ilgili yaşayacağınız herhangi bir problem durumunda koşulsuz şartsız değişim sağlamaktayız. Detaylı bilgi için bizlere ulaşabilirsiniz. Ecobor Türk çiftçisinin her zaman yanında.